Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yağmurlu güzel bir gün. Her yer ıslak. Su olduk dereden geçerken. Kamera buğulanmış. Su olduk ya bildiğin. Bir saniye. Şimdi son bir kez kuzu göbeği için çıktım. Şu baktım internette sarı kuzu göbeğinden bir iki yerde bulmuşlar dere kenarlarında. Bizim mekana gideyim dedim. Tabii yol kenarında gidene kadar mıhbaşları karşıladı bizi. Arkadaşlar bunlar ee, aşkım bıçakla kesmeye gerek yok, direkt elinle kes o. Ne? Mıhbaşı işte. Topla elinle direkt, sonra keseriz. Ben de senin sepete atayım bari. İki sepeti de şey yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar bakın bunlar ufak. Güzel ve lezzetli mantarlar. Satılan mantarlar ama yani biz satmayacağız. Yiyeceğiz. Şöyle. Bunların sapları zor kopuyor. Başında bir çıkıntı var. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok lezzetli mantarlar. Bu zamanlarda çok çıkar bunlardan. Yani üşenmediğiniz sürece kilolarca toplayabilirsiniz. Biz de şu an gördüğümüzü topluyoruz. Bunlardan aşırı çok çıkıyor. Ve aşırı güzel lezzetli çorbaları yapılıyor.
Yok yok, orada şey de var, mıhbaşı olmayan orada var.
Bilirsiniz. Yok yok, hepsi mıhbaşı bunların, can sıkma.
Orada şey var.
Ne var?
Düğmesi olmayan.
Var bu hayatım, o belli olmuyor. Sen burada anlamıyorsun. Hepsi mıhbaşı bunların. Atmışsın sen. Bak işte atmışım bunun mıhbaşı. Bunların hepsi mıhbaşı. Şurada kocaman var. Daha yürüyemiyoruz maalesef. <laughs> Yürüttürmüyorlar. O kadar her yerde çıkmışlar. Marasmiusoreades. Bunların adı. Şöyle şuradan alalım. Arkadaşlar güzel mantarlar. Birçok insan bunları bilmiyor ama bunlar mantarın güzel kaliteli versiyonlarından bilesiniz. Yani yiyebileceğiniz en iyi mantarlardan birisi. Ufaklar. Toplaması biraz canınızı sıkıyor olabilir. Gördükten sonra çok çok çıkıyor. Ama çok iyiler. Arkadaşlar yoldan geçerken şöyle bir otuz metre var. Uzaktan turuncu bir şey gördüm. Dedim kesin kükürt mantarıdır bu. Laetiporus sulphureus. Ağaç tavuğu adı altında biliyorsunuz. Daha önceki videolarım var. Evet, evet, evet. Şeyler çıkmış burada bakalım. Ya da yeni mi çıkıyorlar?
Evet, taze bir örnek. Ama ne olmuş bu böyle be? Aa, ıslanmış. Arkadaşlar bakın, ağaç tavuğu. Maalesef şöyle bir keselim. Üzeri sanki böyle bir hastalık olmuş gibi. Şöyle sapsarı bir mantar, güzel bir mantar bakın. Şu an ıslak olduğu için mi böyle diyeceğim de, ya yenmiş bunun üzeri. Görüyorsunuz, ya yenmiş ya da bir hastalık var. O yüzden çok taze, çok taze de olsa şöyle, madem kestik bir kere, daha da keselim. Şu şekilde görüyorsunuz mantarı. Uzaktan gördüm, alayım dedim ama <clears throat> şimdi bakın güzel bir örnek göstereceğim size. Bunlar yuvarlak yapıyor böyle. Bakın buradan başlamışlar. Böyle devam ede ede şöyle yuvarlak yaparak yoluna devam ediyorlar. Bu tarafta da devam ediyorlar. Şimdi ben bunları şuradan başlayıp bakın basa yazdım zaten, bastıktan sonra gördüm. Şöyle toplaması da zor otların arasında ama topluyoruz yani. Marasmius oreades Oreades olması lazım tam olarak. Mıhbaşı, mıh tepesi, kimisi cincile diyor. Oysa ki bambaşka mantarlar. Yani bunları alın toplayın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bunları alın yani. Ki bugün bir çocukla karşılaştık. İlk çıktığımızda. Bunlardan topluyormuş, satıyormuş. Geçen sene beş levadan satmış. Yüksek başlıyor fiyatlar da şimdi çoğalmaya başladıktan sonra tabii ki doğal olarak fiyatlar da düşüyor. Sizde durumlar nasıl? Keyifler? Böyle bir yerdeyim. Çayır. Hani herhangi bir çayıra girip toplayabilirsiniz. Nereye girdiğinizin pek bir önemi yok şu aralar. Çünkü çok var gerçekten. Aşırı çoklar. Şu an tam zamanı. İlkbahar ve sonbaharda çıkıyorlar bunlar. Yağmurlardan sonra. Bazen kurtlanabiliyorlar, bilesiniz. Biraz kurtlanabiliyorlar. Yani yaşlanınca bunlar da kurtlanabilen mantarlar.
Benim size tavsiyem eldivenle arayın. Şu an bende eldiven yok. Çünkü otların içine eğiliyorsunuz. Hani artık şu an yağmurlu soğuk bir hava. Çok yılan olmaz ama yılanlar da başladı birçok yerde çıkmaya veya bilimum böcek. Isıttırmayın kendinizi. Şöyle direkt elimle şak şuk götürüyorum. Hemen dolduruyoruz. Eve gidince artık temizleyeceğiz çünkü
Hem temizleyip hem toplayamıyorsun yani, uğraşamazsın onunla.
tek başına çıkmış. Sapları çok sert. Kolay kolay kopmuyor.
Haberiniz olsun. Ayırt edici özelliklerinden bir tanesi de saplarının bu kadar sert olması.
Adım attıkça çıkıyorlar arkadaşlar. Hani adım attıkça karşınıza geliyorlar. Hani toplama şansınız yok. Üşenmiyorsanız, ben biraz üşenen bir insanım. Yani bunlardan kilolarca toplayabilirsiniz. Kilolarca yani.
Bütün çayırlarda bunlardan var şu an.
Bakın bir yuvarlak daha yapmışlar burada. Şöyle gidiyorlar. Şöyle devam ediyor. Bıçağı bırakabilirim. Bıçakla bir işim yok. Parmağımı altlarına geçirip şu şekil atıyorum. Mantarı sapıyla toplamanızda bir sıkıntı yok. Sonuçta sporları da çoğalıyorlar. Bunlar zaten çok çoğalıyor arkadaşlar. Şöyle toplaması rahat oluyor. Hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Gerçekten tadı da efsane. Ayağımda da böcek geziyor. Şuradakileri de alalım. Çekirgeler de çıkmış. Evet, dediğim gibi el, eldiven, eldivensiz toplarsanız biraz
sıkıntıya gelebilirsiniz. Ama bakın burada bir
beyaz bir mantar var. Ama zehirli bir tür. Yenecek bir şey değil.
Yenecek bir şey değil arkadaşlar.
Herhalde bu videoyu bunlarla
bitireceğiz. Ha, otlar çok büyük olduğu için biraz görmesi zor. Başka türlü bir problem yok mantarda.
Ayaklarım da şapur şupur su oldu zaten. Arkadaşlar ufak bir tüyo vereyim size. Bu mıhbaşlarının etin veya tavuğun yanında kremalı sosu harika oluyor. Çok güzel bir sos yapılıyor, haberiniz olsun. Benden size tavsiye.